Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Büyük güncellemenin gelmesine 8 gün kaldı. 20 Mart bugün. Gelin bakalım ödüller neymiş? 100 ödül de buraya koymuşlar. Şu an bu siteye ulaşabilirsiniz. Bunda gene yoruma linklerini bırakırım. Burada hepsini söylemiş neler vereceğini. İşte sezonsal zırh kostümü 5 parça verecekmiş. 9 tane silah kostümü, 6 tane sezonsal tuz. Yani sezonsalı size şöyle diyeyim. 3 ayda bir bu yeni sezon geldiğinde kostümler de değişecek. Yani sen artık gidip 150 lira 200 lira verip bir kostüm almayacaksın. Sezon pesi alıp bunu kasarsan yaklaşık 20 tane kostümü birden olacak. Yani Battle Pass'in faydalarını görüyoruz burada da. Tabii ki hoşuna giden gene kostüm alırsa 150'ye onu alırsın da. Bir tane sezonsal emot, bir tane kamp kostümü ve birçok free bizi bekliyormuş. Fiyatı konusunda çok fazla konuşmuştuk. 20.000 marks olacak. Oyun içi 23.000 marks alıyorsunuz, 190 lira. Yani 190'a gelecek, 3000 marks cebimizde kalacak. Gelin ödüllere bakalım. İsteyen olursa burada videosu da var. Onu da linkini bırakırım. Şimdi kankalar, benim kendi önerim şunu bir şey yapayım. Premium alınır. Yani eğer ki oyuna yeni başlamış birisiyseniz çok ileri atacak size. Yani şöyle diyeyim, ben gidip mutasyonlarda sürünüp item ararken siz bu sezon pass sayesinde şuradaki kutulardan direkt dungeon'ın kutularını elde edebileceksiniz. Şimdi free track. Free ücretsiz, ben beleş diye telaffuz edeceğim. Daha kolay söylenmesi. Level 1 sezona hoş geldin hediyesi. Neler varmış bakalım. Bir Umbral Shard, bir Gypsum, bir de Named Item. Named Item random gelecek burada. Yani Lucky Sword bile düşürebilirsiniz. Level 2 şu resimde gördükleriniz yani. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Bir saniye kankalar, ben size bir kolaylık yapalım. Nasıl yapacağım ben? Seni şöyle alabilirim. Heh. Böyle daha iyi oldu sanki. Daha doğrusu şunu şuraya alıp şunu şöyle alırsam kafam resimleri kapatmasın. Sol taraftan da resimden göstererek gideceğiz çünkü. Level 1 1000 Umbral Shard, 1 Gypsum, 1 Named Item. Level 2 Umbral Shard. Fareyle gösterdiklerim bu arada. Level 3 Weapon XP Booster. XP Booster'lar hakkında ayrı bir video yapacağım. Bu boosterlar gelince boosterları size tanıtırken de buradan bir sözlü bahsedeyim. Bu booster şey abi, hani booster'ın karşılığında söyleyeyim. Ya boostlamak bir anda sizi yükseltmek anlamında kullanılıyor. Bu İngilizce kelime. Weapon XP Booster'ın da oyun içi şöyle bir karşılığı olacak. Şunu da ekleyeyim. Booster'lar store'da da satılabilecek. Yani yeni başlamışsan, silah XP'si kasacaksan bunu da store'dan paralı bir şekilde alabilirsin. Bastığın zaman 2 saatliğine gelen silah XP'sini %100 arttırıyor. Yani sen bastın. Mesela 1 saatte normalde biz bir slot topluyoruz, 10.000 puan geliyor. Sana 20.000 gelecek bunu bastığında. 2 saat içerisinde birçok silah 20'leyebileceksin. Bu bana kötü haber. Benim hepsi 20 de artık yeni çarlarda basacağız bunu. 10 tane azot. Bunlar 50 azot atıyordu. Toplamda 500 azot. 500 marks gene store'dan alışveriş yapabileceğiniz paralar bunlar. Free kısımdan veriyor. Yani yaklaşık 3 sezon falan free kısımda alıp sezon pass alabilirsin ya da buradan gelenle kostümde alabilirsin. Onlara detaylı bakacağız. Map puanı XP booster'ı. Bastığın zaman map puanı %100'ü kazanacaksın 2 saatliğine. Boya hediyesi. Boya çoğunuza hitap etmiyor biliyorum ama bazen de böyle üstünü kırmızı kırmızı boyayıp gezmek güzel oluyor. Ben de arada yapıyorum. Yalan olmasın. Level 8 Gathering XP Booster. Toplayıcı XP Booster dedi de şu. Bu hepiniz işine yarar. 90 dakikandan %10 yield arttırıyor. İki tane Gypsum ve sezon donluk kostümü. Scarlet Wing Slashes Bridge'miş adı. Değişik ismi var. Geldik premium paralı tarafa. Inferno Welcome Chest. <laughs> Bak şimdi burada var ya, birazcık işler karışacak abi. Bir tane Gretex Weapon Skin kostüm. Benim Gritex'in beleş kostüm vardı. Çok güzeldi. Umarım bu güzel olur. Bir tane sezon XP Booster. Bu bir tane kutunun içinde aşağı tarafta. Hoş geldin sezon, hoş geldin kutusu. Bir tane Weapon XP Booster. Bir tane Gathering XP Booster. Bir tane Territory Standing XP Booster. Bir tane Mor Pot. Hani benim göstermişimdir. %15 yield arttırıyor. Bir sonraki videomda size atacağım bunu. Odunculuk rehberinde kullandık kendisi. 20 dakikalığına gelen yield'ı %10 arttırıyor. Bize en yükseğini verirler. 30 dakikalığına gelen yield'ı %15 arttırıyor. Daha sonra 3 tane 600 gear score'lu item atıyor herhalde. Boş gem slotu atıyor. 3 tane. Ha şöyle atıyormuş. 3 tane item atıyor 600 gear score'lu. Gem slotu boş ve 3 perk'lü. Bir tane legendary item. Inferno Core Armor seti. Bir tane standart Legendary Weapon. Bir tane de standart Piece Legendary kolye atıyor. Jewel yani aksesuar kolye demeyelim. İkinci level. Tempest Dungeon'ın kutusu. İçinden neler çıkıyor? Bir tane Tempest'ten düşen standart gear. Bir tane Tempest'ten düşen Named Gear. Yani mesela ne atıyor? Isabella'nın bir itemini atıyor Named. Onu buradan alabileceksiniz. 800 tane Dungeon materyali. 8 ile 12 arası Dungeon'ın materyali. Dungeon materyali değil mi? Dungeon'ın kaynağı. Hani şu Dungeon'dan düşenler itemleri craftlıyorsunuz ya. Bir yandan oyun içine gireyim göstereyim ben size. Kankalar, Tempest materyali şu oluyor. Bununla Dungeon'dan atan Named'ları craftlayabiliyorsunuz. Daha sonra Tempest'ten şunu atıyor. Şu Desiccated Flesh ve Madness'ını atıyor bunun şu. Bunlarla da Dungeon'dan düşen gene Named değil de normal itemleri craftlayabiliyorsunuz. Bunlardan atacak bize. Daha sonrasında iki tane boss kaynağı atacakmış. Expedition boss kaynağı. Muhtemelen şeyler. İki tane de Dungeon'dan düşen gene perk. Mesela bunun güzel yanı şu. Ne kadar doğru bilmiyorum ama 35'lik Dungeon'dan Freedom atıyor diyorlar. Ya ben hiç düşürmedim. Bilmiyorum, videosunu da izlemedim. Tabii ki şanstır. 35'lik Dungeon kutusunu açtığı zaman eğer ki böyle bir şey çıkarsa, buradan bir Freedom perk gelirse havadan 15K.
Level 3 sezon emotu. Level 4 boya kutusu, 3 random boya, bir tane de premiumlu boya. Yukarıdakinin aynısı. 1000 mark. Yukarıda ne kadar atıyordu? 500. Buradan 1000 mark alıyorsunuz. Toplamda ne elde ediyoruz? Mantıklı mı? Onu en son yorumlayacağım. Inferno Combination Chest şu. Level 6. 5 tane Oak Flesh veriyor. 5 tane Honing Stone veriyor. 5 tane Gemstone veriyor. 5 tane Powerful Incense veriyor. Bilmeyenler için şöyle göstereyim ben. Bunları depoya atmıştım. Kattısaydı galiba. Gemstone 20 saniyede yediğin element damage'ini %35 azaltıyor en üst seviyesi. Dungeon'da basan var. Ben bunu PvP'de kullanıyorum. Powerful Incense tüm resistlerini Acid, Corrupted, Blight resistlerini 50 arttırıyor. Honing Stone 40 dakikalığına silahın hasarını %7 arttırıyor. Ve Oak Flesh, ha üstümde. %35 yediğin fiziksel hasarı azaltıyor 21 saniyeliğine. Bunları veriyor. Daha sonra Company Crest Pack veriyor. Company'nin özel crestleri oluyor. Mesela bu benim company'm. Ben tek başımayım. Bunu değiştirebiliyorsun. Bunun şöyle bir şey olup da herkesten farklı olmasını herkes ister. Güzel olabilir. Pickaxe Tool Skin. Kazmanın skin'i. Kostümü. Sezonsal silah kostümü Firestaff. Firestaff'ın kostümünü veriyor ve kamp skin'i veriyor. Kamp kostümü. Daha sonrasında gelelim. Şurayı şu sayfayı açayım. Level 11 ile 20 arası. Yukarı kısım. Beleş taraftan bahsedeceğiz. Free taraf. Silah hediyesi. Şu kutu. Silah kutusu. İki tane standart weapon level'ına göre, bak bura önemli. Mesela 60 olmadan bunu açma abi. 40 level'san falan hani aç ihtiyacın vardır eyvallah da. 60 olduğunda açsan belki daha iyi atar yani. 40 level'da açıp 40 level'lık alacağına. İki tane normal silah. Bir tane de random Inferno Weapon Chest veriyor. İçinden Legendary çıkabiliyor bunun. 500 shard. Jewelry Gift yani aksesuar ödülü. İki tane standart Jewelry level'ına göre, bir tane de random Inferno. Yani Legendary herhalde bunu atıyordu. Bunları tam açmam. Oyun içi ben bunları 200 kutunun açılışında yapacağım size eğer ki biriktirebilirsem. Yayında gaza gelmezsek. Booster veriyor. Şurada gördüğünüz neredeymiş? Pardon bu arada şuradan gidiyorduk. Şöyle bir booster veriyor. Bu arada bu yield şu yukarıdakini karıştırdık kankalar. Şu neredeydi o? Heh, Gathering XP Booster bu trading skill'imizi geliştiren. Trading skill'imizi %100 puanını arttıran. Yani Weapons XP gibi. Bu ise yield'mış. Yield dediğim bu. Proficiency Booster şu. 90 dakikalığında %10 yield. Flame Core veriyor. Flame Core ne la diyeceğim. Flame Core şu Human Trophy yaparken gerekli olacak. Bu Flame Core'ları saklayın. Bunlarla Human Trophy yapacaksınız. Daha sonra belki birisinin Human Trophy'si yetmeyecek. Senin mobilyan 200. Adam ya senden alacak ya da sana craftlayacak. Güzel para da edebilir. Pick up. Onu söyleyeyim.
Research ödülü. 5 tane tier 5 kaynak. Cinnabar, Obsidian Voidstone, Tolvium, Wildwood, Barvine bunlardan atacak. 500 gold nakit. Sezon XP Booster, 2 Gypsum ve sezonsal ayakkabı kostümü. Bot kostümü. Premiumlu tarafa geldik. Inferno Weapon Chest. Bir standart Legendary silah, 600 gear score, gem slotu boş, 3 perklü ve 2 tane standart 590-595 arası 2 perklü. 1500 shard şuradaki. Inferno aksesuar hediyesi. Bir tane 600 gear score, 3 perklü, 2 tane 2 perklü, 2 tane 590-595 arası level'ına göre. Musket kostümü. Daha sonrasından bu önemli. Pardon şu. Lazarus kutusu. Lazarus'a normal Tempest'in Lazarus modeli. Aynısı Lazarus'tan düşen bir tane gear, bir named gear, 800 materyal, dungeon kaynağı, dungeon perk'ü bilmem ne. Bunları geçiyorum. Musket kostümü, Inferno Crafting Chest ne oluyor diyorsan şu. 3 tane Runestone, 3 tane Ebony, 3 tane Asmodium, 3 Phoenix ve 3 de Runic. Bunları bilmeyen arkadaşlar için şunlar kankalar. Bunlar Legendary olarak geçiyor. Tanesi %150 gold arası değişmekte. Bunun bir de Runestone modeli var. Ben daha craftlamıyorum bunu. Kurtarmıyor diye. 3K nakit buradaki. 10 Flame Core, 5 Gypsum ve 1000 de Mark. Geçelim diğer tarafa. Buraya yaptıktan 21 Lotus. Armor kutusu şu. 2 tane standart armor, bir tane de armor parçası Inferno Armor Chest'ten. 500 Umbral Shard, Elemental ödülü. 4 tane random element modu. 10 tane mi diyor? Bir dakika. Aynen 10 tane random elemental modu atıyor. 3 tane de random elemental guintis atıyor. Elemental guintis'i bilmeyenler için bende var mı ya? Bakayım bir. Guintis. Şunlar kankalar. Bunların tanesi 40-50 gold arası. Bunlar nasıl yapılıyor diye hemen gösterelim. Bir gidelim. Şu kalkanı bu arada çıkartacağım ya. En son sunucu videosu falan yap dedim ondan dolayı. Kankalar bunlar şöyle yapılıyor. 4 tane moteyi bir yukarı atıyorsunuz. Yeşil oluyor. Yeşilden 5 4 tane topluyorsunuz. Bunu yapıyorsunuz. Bundan 4 3 tane toplayıp da bunu yapıyorsunuz. Yani biraz bayağı bir zahmetli. Ben çok sevmiyorum ya bunları. 1000 tane alıyoruz. 60 tane anca çıkıyor. Neyse. Koy koy bırakalım. Azot 5 tane gipsum. Mobilya ödülü. Mobilya geliyor. Lamba, koltuk, dolap. Ondan bunlar cart şeyler evi süslemek için. Gold, 2 gipsum. Yemek ödülü. İçinden yemekle ilgili malzemeler çıkıyor. Marks. Ve gelelim premium tarafa 21.30'un.
Inferno Armor Chest. 600 Gear Score Legendary 3 perk'lü 2 tane 590 595 zırh. Territory Standing XP Booster. 3 tane bak şimdi burada Elemental'de biraz işler karışıyor. 3 tane Air, Fire, Water, Earth, Life, Death, Soul. Yani tüm elementler hepsinin 3 tane Elemental Quintess'ından veriyor son seviye. 20 tane azot tüpü, azot staff kostümü, Inferno mobilya kutusu, işte bedroom, dining room, bir sürü kanepe, işte koltuk daha gelişmişini atıyor daha yüksek seviyesine. Genesis kutusu, Genesis'ten düşen itemleri atacak. 5 tane Gypsum, Inferno Food Chest, 1 STR, 1 Dex, 1 Int, 1 Focus, 1 Cons, artı 40 veren 60 dakikalık yemekleri verecek ve 30 Spear kostümü. Bir sonraki seviyeye geçtim. Silah kutusu, 2 Gypsum, 500 Shard, 3 Ancient Coating, sezonsal zırh kostümü, Gem Gift. Şimdi 3 tane kesilmemiş gem veriyor random. 3 tane Ancient Ward, Ancient'lardan koruyacak spot. 500 coin, 2 Gypsum ve Marks. Premium'a geçtik. Böyle hızlı gidiyorum biraz hepsini anlattığım için söyleyeyim. Inferno kutusu gene bir tane Legendary, 2 tane normal silah verecek. Sezon XP Booster, 1.5 Umbral Shard. Boya kutusu, 1000 Marks. Marks dediğimiz store'dan paralı kostüm veya artık booster da alabileceksiniz. Alışverişi yapabileceğiniz Marks'lar. Bu sezon pass 19.000 Marks olacak. 190-200 lira falan olacak. Nerede kaldık la? Inferno Gem Chest içinden bir tane Pristine Gem atıyormuş. Aa, hepsinden mi? Dur bakayım. Her bozulmamış mücevherden bir tane diyor. Yani cutlanmamış gemden her birinden bir tane verecek. Weapon XP Booster 3K para. Barnacles kutusu. Barnacles'tan çıkan silah işte perk, Barnacles kaynağı. Sickle yani tırpanın kostümü. Geçtik bir alttakine. Armor Gift 500 Umbral Shard, 5 Azot, 3 tane Angry Earth Coating, yüzük kutusu, aksesuar kutusu, yüzük mü? Aksesuar diye geçiyor. Genel aksesuar kutusu. Ve Salvage Fragment Gift. Salvage Fragment'ler ne oluyor? 3 tip Salvage Fragment. Bu şu oluyor abi. Hemen buradan size göstereyim. Infused yazacağım. Bu morlar. Şu andaki işimiz morlarla. Bunlarla gidip isterseniz kaynak alabiliyorsunuz. İsterseniz gidip mesela armoringiniz 200'ün üstündeyse basıyorsunuz. Veya daha altındaysa level'ını kasıyorsunuz. 200 üzerinde her level kastı da bir kutu veriyor bildiğiniz üzere. Bunlardan veriyor. 3 tip şunlardan verecek. Bu free cost şey yerinde. 3 tane Angry Earth Ward, 2 Gypsum, 500 coin ve eve koymalık pet. Good, böyle güzel duruyor turuncu. Inferno Armor Chest içinden Legendary 2 tane de normal çıkıyor. Territory Standing XP Booster.
Inferno Combat Chest 5 tane Oak Flesh benim gösterdiğim vardı ya hani fiziksel, büyüsel işte hasar arttıranlar, cartlar, cutlar. 10 tane Flame Core burada. Bıçak kostümü, bu deriyi şey yapıyoruz ya böyle bıçakla kesiyoruz onunkisi. Inferno Salvage Fragment Chest. 4 tane Infused Engineering Fragment. 2 tane Infused, bir dakika burada da mı Infused diyordu? Salvage Scraps. Aynen bu Infused. Bu da şu kankalar. Infused dediği. Bu. Bunlardan bakayım. Bir dakika. Infused Engineering Fragments. Abi hangisi yalnız? İsimleri aynı ki. Bilmiyorum, bakın kankalar burada kafam karıştı. Bu muhtemelen turuncuyu verir bunlar. Bunlar turuncuyu verebilir. Burada bir kafa karışıklığı var. Burada yukarıda mor verir muhtemelen <laughs> free kısımda. Aşağı tarafta turuncu verebilir. Benim kendi yorumum. Mor daha iyi bu arada. Yani yok bir dakika. Turuncunun tanesi 100 gold'dan sattığında aşağıdaki daha iyi oluyor. Bazıları 200 gold. Şey var şu an 250 bizde. Gathering XP Booster şu. 5 Gypsum. Proficiency Booster 90 dakikalık %10 yıl ve Ice Sky kostümü. Geçtik 51-60'a. Elemental Gift. 4 tane seçili Elemental moddan 10 tane bilmem ne. Random 3 tane de Elemental Guinters. 2 tane Gypsum. Shard. Corrupted Coating. Flame Core. Yiyecek ödülü. 3 tane Corrupted Ward. Kutu. Gold. Gypsum Marks. Burada ise Inferno Element, ha, Air, Fire, Water, Earth, Life, Death, Soul, Tahta, Mahta, Guintas'lardan elementlerin hepsinin 3 tane. Sezon XP Booster, 1500 Shard, boya ödülü, 1000 Marks, yiyecek ödülü, her STR, Dex, Int, Focus, Cons 40 verenden, Weapon XP Booster, 3K para, Ennead Expedition Chest, Ennead'ın attığı içinde iki tane standart gear, bir named gear. Mesela Sunlord düşürmeye, gerçi Sunlord mutasyondan düşüyordu, pardon, orayı dışarı tutalım. Ennead'dan atan Tear of Asset mesela. Çok seviyor. Divine var, Health var, Fortify vardı. Çoğu Dex'ci arkadaş Named için takıyordu. O tarz için buradan da çıkartabilecek artık. Level 60'ta da Hatchet kostüm veriyor. Hatchet benim için öldü de. Gene de alalım hocam. Yapacak bir şey yok. 61 ile 70 kısım işte değil mi? Aynen. Weapon Gift. İçinde iki tane silah. 500 Umbral Shard, 5 Azoth, 3 tane Ancient Coating. Crafting Research Gift. 5 tane Cinnabar, Obsidian Voidstone, işte Tolvium, Smolderite, Scarite vesaire. Gem Gift, kesilmemiş gemlerden 3 adet. Random. Gypsum, Gold ve kolluk kostümü. Premium tarafta Inferno Weapon Chest, Legendary atan. Territory Standing Boost, yani map puanını boostlayacak şey. 5 tane Oak Flesh, Honing Stone veren kutu. Salvage kutusu. Bu neymiş? Bak onu okuduk. Heh. Yine gem kutusu var burada. Aşağıda bir tane daha gem chest var. Pardon, burada şey var. Dur dur. Buraya atlamayalım kankalar. Bu önemli. Level 65'te verdiği Inferno Crafting Resource Chest. Yani Inferno kaynak chest oluyor bu.
Bu önemli. Şu yüzden. Çünkü içinden şu gördüğünüz kutu. Böyle fortune işareti olan kutu. 5 tane Asmodium, 5 tane Runestone, 5 Phoenix, 5 Ebony falan verecek. Yani Legendary kaynak verecek 5'er adet. Tekrardan diğeri gem. Bu taraftaki scrap veriyor gene. Booster veriyor. Proficiency Yield Booster'ı, 5 Gypsum, Gathering XP Booster, Level Booster yani. Balık oltası kostümü. Abi bitmiyor. <laughs> 71'e geldik. Çok çok var oğlum. Çok ödül var lan. 71 ile 80 arası. Jewel aksesuar ödülü kutusu. Şuradaki. 2 Gypsum, 500 Umbral Shard, 3 Angry Coating, silah kutusu, yemek kutusu, 3 tane Angry Earth Ward, 500 Gold, 2 Gypsum, 500 Marks. Inferno Jewel Chest, bir tane Legendary atıyor kesinlikle. Sezon XP Booster bak. Sezon XP Booster ne abi? Bu sezonu yeni gördük. Sezonun 2 saatine sezon XP kasıyorsun. Bunun XP'sini %100 arttıracak. Gene bu arada şunu da spoilerını vereyim. Dungeon'da boss kesiyoruz ya, para atan bosslar, ağır bosslar, kalın bossları kestiğimiz zaman 15 sezon XP'si falan veriyor. Ben gittim PTR'da kestim, videosunu yapacaktım. Server bakıma girmiş. Ondan yapamadık. Orada mesela kestiğim anda bana 15 sezon XP'si verdi. Yani dungeon'larda bossları keserek sezon XP'si kasabileceğiz. Bunu basıp dungeon rushladığımız zaman gerçekten güzel XP'ler kasacağız. Burada özel bir şey var. Burada da duralım. Kalkan kostümü değil. Kalkan kostümü de veriyor. Burada özel bir chest'imiz var. 75 level'da başlıyor. Bu şu. Starstone Dungeon'ın, buradaki gördüğünüz şu dungeon'ın mutasyon kutusu. Bu dungeon'ın mutasyonundan bir tane standart item düşüyor. Onu bize bu kutudan veriyor. Bu dungeon'ın mutasyondan düşen bir tane named silah. 400 dungeon materyali. 400 mutasyon materyali. 8 ile 12 arası dungeon gene kaynağı. 2 tane dungeon boss'unun kaynağı. 2 tane de perk. Yani mutasyondan düşecek perkleri, mutasyonun kendisinden attığı perkleri buradan da gene düşürebileceksiniz güzel atıyorsa. Gene yemek kutusu, Weapon XP Booster, 3K para, boya kutusu ve 1000 mark burada. Direkt ödüller güzelleşiyor fark ettiyseniz tabi. Yukarıdan farkı olacak yani, aşağı taraf paralı abi, ona yapacak bir şey yok. Armor kutusu burada. Shard, 5 azot, Corrupted Coating, aksesuar kutusu, mobilya kutusu, 3 tane Corrupted Ward, 2 Gypsum, 500 gold, 1K shard. Videonun sonunda kaç tane gold, kaç tane max, kaç tane para, cart, curt onları söyleyeceğim. Attığın toplamını. Premium Track'te gene Legendary Zırh, Yield, pardon XP, Trade Skill XP Booster, 10 tane Flame Core, Depths'in mutasyon kutusu. Depths'in mutasyonundan çıkan kaynakları buradan bize bu kutudan verecek. Aksesuar kutusu, mobilya kutusu, Yield Booster, Bu ne? Lazarus mutasyon kutusu. Map puanı, XP booster ve Longsword kostümü. Geldik son kısma. Burası birazcık karışacak. Şöyle diyeyim, elemental ödül. Gene Guintstar moteleri verecek. Daha sonra 5 Gypsum, 1000 Umbral Shard, silah kostümü, kafalık skin'i, silah kostümü demişim. Silah kutusu, kafalık kostümü, zırh kutusu, Oak Flesh, Honing Stone veren 5K para, 5 Gypsum ve sezon şampiyon kutusu. Sezon şampiyon kutusunda şöyle bir şey var. Özel title, Gear set slot. Evet, Gear set gelecek. İki tane geliyor Gear set slotu başta. Ben store'dan bir tane alacağım böyle 50 TL gibi makul olursa. Ama bir tane de buradan veriyormuş. Bunu gördüm, artık almam. Buradan bir tane verecek bize 3. Bu şu demek, her sezon geldiğinde sezonu fulllediğinde bir tane Gear set slotumuz olacak. Yani sen ortalama 6 ay falan New World oynuyorsan 2 tane Gear slot bedavadan geliyor abi. Bir tane Inferno Weapon 600 Gear score'lu geliyordu. Bir tane de Inferno Armor Piece ve 1K para. Premium tarafında daha güzel şeyler var. 5 Gypsum Orb. Bu birinci kutudan. 1500 Umbral Shard, 25 azot tüpü. Genesis kutusu, Genesis mutasyon kutusu. 3 tane Inferno Chest. Inferno Combat bu hangisiydi bilmiyorum. Element, Mobilya ve bu herhalde kaynak kutusuydu. Dynasty mutasyon kutusu, Inferno Chest veriyor gene. Burada gördüğünüz. Daha sonra Barnacles mutasyon. 3 tane gene chest veriyor Inferno. Sonra Tempest mutasyon kutusu. Buradaki. Sonra Inferno Chest. Bir dakika, bunu okuduk mu lan? Benim yandım. Tempest burada. 3 tane kozmetik veriyor. Sezonsal Bow kostümü. Sezonsal Axe Tools kostümü ve boya hediyesi. Yüzde de şunları veriyor. 100 yaptığınız zaman Deluxe özel sezonsal bir kostüm seti alıyorsunuz. The Cardinal. Eve özel item. Tattered Varangian Banner. Özel bir title Infernal Champion. Ve takip eden 3 tane 600 G score item. Boş gem slotlu 3 perk'lü bir tane Legendary Inferno Core Armor kostümü. Bir tane standart Legendary Weapon and bir tane ve bir tane standart Piece of Legendary aksesuar. Karıştı böyle Türkçe İngilizce. Buradan neler çıkacak yazmış. %20 şansla işte head chest çıkabilir demiş. %30 şansla heavy, light, medium falan çıkabilir demiş. Yani light, medium, heavy çıkma oranı random. İşte STR, Dex, Int, Focus, Cons çıkma oranı %20. 600 gear score item çıkacak demiş. Şansları söylemiş burada. Inferno Weapon chestlerinden çıkacaklar. %30 şansla STR, Dex, Int, Focus falan çıkacak demiş. STR %16 şansla demiş. Dex %25 şans. Int Focus %25 şans demiş. Epic Mepik. Bu oranlar kankalar bunlar. Bakayım bir şöyle önemli kayda değer bir şey var mı? Çıkacak mobilyaları yazmışlar. Heh. Mesela bura önemli olabilir. Şöyle yukarı geleyim.
Mesela Lazarus'tan ne atabilir? %20 şansla Azoth Oil, Frozen Fang bunları falan atıyormuş. Named the Gear bunları atıyormuş Named olarak. Named mutasyon silahları bunlar. %14 şansla. Chunk of Other Stone mesela buradan para eden Whetstone falan varsa aralarından bakılabilir. Named'lar burada gene. Mesela burada para eden perk var mı? Yok. Göremedim. Tabi bunlar değişebilir. Yani oyun içi piyasası bunun, öyle söyleyeyim. Burada Freedom perk'ü var mı? Göremedim Starstone'da. Herhalde Starstone mutasyon. Geç mutasyon kutusudur. Bilmiyorum. Burada yok mesela. Shining Animus mesela Depths'ten atıyormuş. Bu 2K falandı kanka bizde. 300 gold'a falan düşürdüler. Öyle diyeyim sana. %12,5 şansla düşürdüm, bedava para. Satılabilir herhalde. Niye satılmasın ki? Ben kafadamın. Tabi bunlar geldiğinde net olarak inceleriz de şu an üzerinden kafamız yanıyor böyle şey yapınca. Burada neler var? Sorular morular gelmiş. Cart curt ne yapacağız? Nasıl ilerletebiliriz sezon XP'sini? Gypsum craftlayarak, Dungeon'da boss keserek, Outpost Rush, PvP Arena, Savaş, Invasion, PvP Kills, Corrupted kapatarak, görev yaparak, Faction Mission yaparak, bu ne bilmiyorum. Trial'lere girerek, Karakter Experience, cart curt kasarak. Bence 10 numara olacak. Ben bekliyorum yani şurada 8 gün kaldı. Dediğim gibi kendi yorumumu da yapayım. Kankalar baştan sona kastığınızda ben topladım 7500 marks veriyor. Premium ve free taraftan aldığınız markslar 20'nin üzerinde Gypsum, 20'den üzerinde shard alıyorsunuz. Dungeon'dan aldığınız named'ları da kırdığınızda da shard gelecek bu arada. Ve bayağı bu hani çok end game'seniz, end game'in de end game'isiniz mesela, yani şuraların hepsi 200, üstüne buralar 200 de Trade Skill XP size çok cazip gelmeyecektir. Çünkü ben zaten kastım diyeceksiniz. Silahların hepsi bu şekilde 20 ise benim bir şu ikisi kaldı, bunu 20'leyeceğim. Ki gelene kadar 20'lerim. Weapon XP kasmışsanız Weapon XP booster'ı ne yapayım diyebilirsiniz. Ama eğer ki yenilerin içine çok yarayacak. Özellikle şu mutasyona mesela ben daha Barnacles mutasyonuna girmedim. Ama girmeden bile buranın kutusunu alabileceğim. Çok korkutuyor beni o dungeon ya. Buradan dungeon ödüllerine gene bir göz atarız. Şöyle bir gel zaman. Çoğu ucuza gidiyor. Çok işlevli değil. Ama herkese de iyi bir şey atsa şimdi onun da fiyatı düşecek. O tarz bir dengeleme yaptıklarını düşünüyorum. Yani şu Shining Animus falan bir hoşuma gitti. Starstone'da dediğim gibi şey göremedim. Aa, bu arada varmış. Shard of yok, o değil. Shard of Stone diye bir şey var. Freedom Perk 15'e satılıyor bizim serverda. Linkine ne kadar bilmiyorum. Ondan falan atmasını beklerdim. Belki şöyle bir umudumuz var. 2 ay falan yeni perkler eklenebilir. Yeni Gear Score geliyor biliyorsunuz. Bu sezon PES de değişecek. Yani yazın gelecek güncellemede çöl solucanı, raid'li gruplar, transmog geldiğinde bu sezon PES tamamen değişecek.
Belki güzel şeyler eklenebilir. Sonbaharda G score attığımızda belki yeni perkler, yeni bir silah geliyor. Onunla ilgili bir şeyler gelebilir. Bu dediğim gibi sezonsal. 3.94 günümüz var. Burada da yazmışlar. Bizde de tam 90 gün olacak. Haziran'ın sonunda yeni güncelleme gelene kadar oturup sezon pesi kasıp ödüllerin tadını çıkaracağız. 21K'da gold bırakıyor bu arada. 7500 marks, 20 gypsum, 20K shard, 20K gold, 7500 marks bırakıyor size. Ekstradan özel kostümler bırakıyor. Kostüm almak yerine bunu alabilirsiniz. Fiyatı yaklaşık 190 TL olacak. Yaklaşık demeyeyim, tam tahminde bulunduk bu arada. Bir store gelirse tabii bende. Şu paketi almanız gerekiyor. Zaten buradan 19.000 marks olacak diyorlar ya da 20.000. Buradan size 3000 marks da geliyor. Her 3 sezonda bir aldığınız bu markslarla tekrardan bir sezon pass bunu bedava gelmiş olacak. Benden bu kadar kankalar. Pass gelir gelmez ilk günden alacağım. 100 yapıp toplu bir açılış yapmaya çalışacağım. Hepsinden neler çıkıyor. Orada da bir tekrardan değerlendirmesi yaparım. Bir an önce kasmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar. Sonraki videolarda görüşürüz kankiler.